Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz demiryolu ve lojistik uzmanı Hakan Akyol. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Elbette. Eylül 1966 doğumluyum. 92 yılından beri bu işi yapmaktayım. Lojistik sektöründeyim daha doğrusu diyebiliriz.
Hı hı.
Son 15 senesini bilfiil demiryolu içerisinde geçirdim. Ve geçirmekteyim halihazırda. Son dönemde de yaklaşık 2 senedir de EP Intermodal Çekya'nın Türkiye temsilciliğini yapıyorum.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Bu sektöre ilginiz nasıl başladı? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
<laughs> Evet, bir kırılma anı yaşadım. Ben de biraz meslek fazlaca. Ben elektrik meslek lisesi mezunuyum.
Ne güzel.
Liseden, üniversiteden Almanca öğretmenliği mezunuyum.
Oo, Alman ekolünün verdiği bir disiplin.
Evet, o disipline sahibim.
Ne güzel.
Çocukluğumun da Almanya'da geçmiş olması sebebiyle biraz da.
Ne güzel.
Ve sonrasında Almanca biliyor olmam sebebiyle o zamanki şartlarda dış ticaret veya lojistik şirketlerinde tabii ki aranan bir dildi o zaman için Almanca.
Evet.
Ve o sayede lojistiğe başladım.
Hı hı.
Ve o günden bugüne de mesleğimi çok severek icra etmeye başladım. Ve son 15 senesinde de demiryolu işin içine girince özellikle artık bu işin bir memleket meselesi haline gelmiş olduğunu gördüğüm için de sadece lojistik şirketim veya temsilcisi olduğum şirket için değil de biraz da memleketim için, biraz da çocuklarım için, geleceğim için, geleceğimiz için biraz da bir şeyler, bir katkım olsun diye biraz daha fazlaca uğraşıyorum.
Ne güzel. Hı hı.
STK toplantıları olsun, başka işte kamu kuruluşlarının toplantıları olsun.
Hı hı.
Biraz daha işin ticari boyutundan biraz daha memleket faydasına dönmeye başladık.
Ne güzel. Harika. Yönlü bir insansınız. Bu da size artı bir değer sağlıyor.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ne güzel. Verdiğiniz hizmetlerden, çalışma alanlarınızdan biraz daha detaylı bahseder misiniz?
Elbette ki biz EP Intermodal olarak Çekya'da kurulu bir holdingiz. Bir holdingin parçasıyız daha doğrusu. EP Holding'in bir parçasıyız EP Intermodal olarak. Holdingimiz yaklaşık 20 küsür milyar euro ciro yapan bir küçük holding. Biz de onun demiryolu şirketlerinin bir tanesiyiz.
Hı hı.
Kendi ihtiyaçları için kurulan demiryolu intermodal şirketleri, holdingin ihtiyaçları için kurulan demiryolu intermodal şirketleri zaman içerisinde evrilerek üçüncü şahıslara da hizmet verir hale gelmiş ve biz oldukça büyük bir grubuz aslında. Biz Slovenya Devlet Demiryolları'nın büyük bir kısmına ortağız. Çekya Devlet Demiryolları'nda çok ciddi yatırımlarımız var. İşte Polonya'da yatırımlarımız var. Bütün Balkan ülkelerinde yatırımlarımız var. Kaldı ki biz zaten bizden servis isteyen, bizden hizmet isteyen müşterilerimize ki bunlar çoğunlukla lojistikçiler bizim çerçevemizde. Biz vagon yani ekipman ve lokomotif çekim hizmeti servisi sunuyoruz ve kesintisiz bir servisin üretilmesi için uğraşıyoruz.
Bunun için de zaten yakın hedeflerimizden bir tanesi de Avrupa ile Türkiye arasında bulunan bütün Balkan ülkelerinde kendi yapılanmamızı gerçekleştirip kendi lokomotiflerimiz ile şu anda ülke devlet demiryollarına ait lokomotiflerle yapılan kesintili taşımaların kesintisiz hale getirilmesi için bir altyapı çalışması içerisindeyiz şu anda.
Hı hı. Ha, ne güzel. Hangi bölgeyi kapsıyor daha çok?
Aslına bakarsanız Avrupa ile Türkiye'nin tamamını bağlamak, yani Avrupa'nın tamamını Türkiye'ye bağlamak burada söz konusu öncelikle.
Hı, ne güzel. Ne güzel.
Ama tabii ki Türkiye'nin jeopolitik, hani çocukluğumuzdan beri öğretilen bir jeopolitik var ya, işte o konumu da kullanarak aslına bakarsanız son zamanların işte yok demir İpek yolu, yok işte orta koridor gibi kelimelerle beraber bütün aslında doğudan batıya Çin, Türkiye Cumhuriyetler, ne bileyim Orta Doğu gibi ülkeleri de demiryoluyla bağlayabilirsek ne mutlu bize.
Evet. Ne güzel. Kesinlikle. Avrupa'da çok gelişmiş durumda biliyorsunuz demiryolları.
Yani
Yani her yere rahatlıkla, konforlu ve hızlı bir şekilde gidebiliyorsunuz.
çok, çok, çok. Ama tabii Avrupalıların yaptığı güzel bir şey var. Onlar demiryoluna bu kadar yatırım yapabilmelerinin sebebi, onlar yüke yatırım yaparak öncelikle, yük taşımasına yatırım yaparak oradan kazandıkları parayla yolcularına konforlu bir seyahat imkanı sunuyorlar.
Parayla yolcular. Hı hı.
Biz de biraz bu tersine işliyor aslına bakarsanız.
Maalesef.
Biz önce popülist bir yatırımla önce yolcuya yöneliyoruz. Sonra yolcunun ihtiyaçlarını karşılayacağız diye üzerine cebimizden bir ton para harcıyoruz.
Hı hı.
Ve bu arada da o parayı harcarken tabii ki yük kısmını da aslında biraz da ihmal ediyoruz.
Maalesef, maalesef.
Keşke bunu tersine çevirebilsek.
Doğru.
Yani önce yüke yatırım yapsak, oradan kazandığımız paralarla yolculara yatırım yapsak da hiç olmazsa gerçekten kendi kendine para kazanan ve kendi kendine de para kazandıkça yolcusuna daha konforlu servis verebilen bir demiryolu ağımız olsa ne güzel olurdu.
Hı hı. Kesinlikle.
Yani hepimizin belki de duymuş olduğu bir Kars kış demiryolu vardır mesela.
Kesinlikle. Evet.
O işte çok güzel panoramik bir seyahattir falan.
Evet. Hı hı.
Öyle seyahatlerimiz aslında bizim ülkemizde çok da fazla yapılabilir olması lazım. Biz sadece kışı yaşayan bir ülke değiliz.
Kesinlikle.
Biz dört mevsimi aynı anda yaşayabilen bir ülkeyiz.
Hı hı.
Yani turistik açıdan olarak söylüyorum bunu.
Tabii.
Yani bir Ege turu niye olmasın, bir Akdeniz turu niye olmasın, bir Karadeniz turu niye olmasın demiryoluyla.
Harika olur. Doğru.
Bunlar çok rahatlıkla yapılabilecek olan şeyler ama dediğim gibi demiryolunun önce kendi bizim vergilerimizden değil de kendi kazandığı paradan yatırım yaparak bu işlere gitmesi lazım.
Hı hı. Tabii.
İnşallah bir gün o da olur.
İnşallah sayenizde bekliyoruz.
<laughs> Yok estağfurullah, o kadar yaşayacağımı sanmıyorum.
<laughs> İnşallah. <laughs> Estağfurullah.
<laughs>
Peki sizin önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Ben biraz evvel söylediğiniz gibi biraz Alman ekolünden olsa gerek biraz disiplinli bir insanım. Yani işim konusunda özellikle disiplinliyimdir. Dakik olmayı çok severim. Bir şeye söz verdiysem mutlaka yerine getirmem gerekir. Getirmek için de elimden geleni yaparım. Getiremiyorsam da makul bir süre öncesinde bilgi veririm.
Haber vermek, değil mi?
Bu benim lojistikçi arkadaşlarıma veya işte genç meslektaşlarıma hep söylediğim şeydir.
Çok önemli.
Ben son 2 senedir belki direkt müşteriyle çalışıyorum ama 25-30 sene direkt müşterilerle hep muhatap oldum ve benim müşterilerim bilirler ki Hakan bir şey söylüyorsa yapar, bir şey söylemişse yapacaktır.
Kesinlikle.
Dolayısıyla ve yapamıyorsa da mutlaka bunu öncesinden tedbir alacak kadar bir makul süre bırakarak bunun sebebiyle birlikte, makul bir sebeple birlikte bize gelip bunu izah edecektir.
Yani güvenilir bir insan olmak, değil mi?
Tabii kesinlikle, öncelikle bu.
Bu önemli.
Ama tabii bu şu demek değil, sorunu ortaya koyup o sorunu orada bırakmak değil. O sorunu ortaya koyarken o sorunun çözümünü de beraberinde getirip ortaya koymak zorundasınız.
Değil, çözüm. Getirerek. Kesinlikle.
Gecikme olacaksa olacak, bunu yapacak bir şey yok, çaresi yok.
Evet.
Ama sorunu ortaya koymazsanız, sorunu ortaya koyup çözümü ortaya koymazsanız işte o zaman güvenilir olmaktan çıkıyorsunuz.
Tabii. Yarım kalır. Kesinlikle.
1-3-5 derken zaten adınız sanınızdan unutulur. Böyle 30 senedir ortalıkta konuşamazsınız. <laughs>
Tabii ki, muhakkak. O son derece önemli. Bu şekilde ilişkiler uzun vadeli oluyor.
Valla benimle bir fiil çalışmayan veya bana iş, bana taşımalarını yaptırmayan o kadar çok müşterim var ki işte Hakan'cığım bu nasıl olacak? Şöyle bir şey oldu başımıza, bu geldi, ne yaparız? Ne bileyim işte şurada şöyle bir işimiz var, nasıl bunu halledebiliriz? En kolayı nasıl olur? En ucuz nasıl olur? Gel bir oturup bir sohbet edelim deyip kahve içmeye çağıran hala sağ olsunlar böyle 15-20 sene beri tanıdığım insanlarım var. Hani ben para biriktirmiyorum hayatım boyunca.
Ne güzel. Mutluluk verici.
Ben hep insan biriktirdim.
Ne güzel.
Hep böyle ve inanıyorum ki birçok kişinin de biriktirdiği insanlardan bir tanesiyim. Bu da benim çok hoşuma gidiyor bir yandan da.
Ne güzel. Şahane gerçekten. Peki geleceğe dair vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Öncelikle tabii hakikaten artık fiilen emekli olmak istiyorum şurada en azından bir 10 sene sonra. Ama tabii ki durmak istemiyorum.
Sizi bırakmazlar. <chuckles>
Bırakmasınlar zaten. Ben de bırakmak istemiyorum. Ben de biraz daha pasif görevlerde devam edeyim istiyorum. Çünkü pasif görevden kastım da aslına bakarsanız gençlerimizi yetiştirmek. Yeni başlayanları yetiştirmek, işte bu mesleğe girecek olanlara yol göstermek, mentörlük yapmak deyin, koçluk yapmak deyin, abilik yapmak deyin, amcalık yapmak deyin, ne derseniz deyin, bir şey değil ama bunun peşini bırakmak istemiyorum. Ve bunun da zaten bir yandan da ufak ufak çalışmalarını da yapıyorum.
Ne güzel.
İşte UTİKAD şeyinde çatısı altında bir FIATA grubumuz var, o FIATA'nın eğitimleri var. Orada demiryolu intermodal eğitimlerini ben veriyorum.
Ne güzel.
Ve bu eğitimleri de mümkün mertebe yayıyorum. Yani insanlar duysunlar, görsünler diye. Ben bilginin paylaştıkça kıymetlendiğine inananlardanım.
Kesinlikle.
Yani ben bilgiyi kendime saklayarak o bilgi beni bir yere götürmüyor. Ben bilgiyi ne kadar çok insana yayarsam o kadar çok pozitif geri dönüş alıyorum. Ve o kadar çok pozitif geri dönüş aldıkça da suya atılan taşın attığı dalgalar gibi o dalgalar gidiyor ve onlarcasıyla geri geliyorlar. Ben de gelişiyorum, ben de öğreniyorum onlarla beraber.
Yani manevi bir haz bu aynı zamanda ve yardımcı olma. Bu güzel bir katma değer oluşturma.
Yani herhalde üniversitede bana Almanca öğretmenliğini öğretirken biraz fazlasıyla bunu enjekte etmişler bana ki ben hakikaten öğretmeden duramıyorum. İlla ki bir şeyler bu yani kendi yakın aile çevremde olsun veya işte arkadaşlarımda olsun, iş çevremde olsun sürekli öyle bir Bir şey anlatır modundayım, onu hissediyorum son zamanlarda özellikle. Ama hoşuma gidiyor ve insanlar kıymet veriyorlar, onu da hissediyorum.
Ne güzel. Bu da önemli bir özellik. Herkes de yapamaz yani. Kendisi bilir de öğretmeyi beceremez bazıları. O da bir kabiliyet.
Yani Türkçeyi iyi konuştuğum söylenir.
Tabii.
<laughs> O yüzden biraz da herhalde <laughs> kendimi rahat ifade edebiliyorum diyebileyim.
Ne güzel. Kabiliyet. O da bir kabiliyet.
Teşekkür ederim.
Peki kimler bu mesleği yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmak gerekir? Ve bu sektörde çalışmak isteyen kişilere tavsiyeleriniz nelerdir?
Şimdi ülkemizde maalesef ki gençlerimiz her arzu ettikleri mesleği üniversite sınavı kriterinde o sınavda başarılı olup da illaki o mesleği okusa bile sonunda devamını getiremiyor. Ama lojistik bana göre seçilmesi gereken ve düşünülmesi gereken mesleklerden bir tanesi. Çünkü insanoğlu var oldukça, ticaret var oldukça bir yerden bir yere mallar gidecek. Ve bunu da yapan biz lojistikçiler olacağız. Bu malları götürüp getirttiren, taşıyan ya da taşıtan bunu bizler olacağız. Nasıl söyleyeyim ki? Evet, bu mesleği yapmak bazen hakikaten insanı çok zorlayabiliyor. Özellikle operasyonunda çalışırken gerçekten bir malı bir yerden bir yere götürtmeye ya da götürmeye çalışırken insan faktörüyle çok fazla çalıştığınız için insanları yönlendirmek, o insanların sizin paralelinize düşünmesini sağlamak, müşterinin sizden beklentilerini özellikle anlamak, o beklentinin yerine getirilmesini sağlamak bazen ciddi stres katsayısının yükselmesi sebep oluyor.
Tabii. Biraz stres yönetimi, kriz yönetimi <laughs> önemli.
Stres yönetimi, evet, kriz yönetimi, stres yönetimini bilen insanlar olmak zorunda.
Bunlar.
Bunu gençlerimiz tabii ki eğitim görerek bununla baş etmesini öğrenecekler. Büyüklerini dinleyerek öğrenecekler. Ama bir lojistik okulundan mezun olduklarında kendilerinde ne olursa olsun bir yabancı dil ama mükemmel seviyede bir yabancı dil olmak zorunda.
Evet. Hı hı.
Bu olmadan lojistik olması mümkün değil. Çünkü lojistik zaten uluslararası bir iş.
Bu uluslararası bir iş bu.
Yani <clears throat> ulusları birbirinize bağladığınızda otomatikman o ulusla anlaşmak konusunda bir ihtiyacınız var.
Tabii.
Bu ihtiyacı yerine getirebilmek için de ya genel geçer bir dil biliyor olacaksınız ya da o ülkenin dilini biliyor olacaksınız.
Kesinlikle. Evet.
Tabii ki her ülkenin dilini bilmek gibi bir yetinimiz olmayabilir.
Tabii farklı. Olmaz yani. Hı hı.
Yani tamam, arkadaşlarım var, 7-8 tane yabancı dil bilen arkadaşlarım var ama bunlar istisna.
İstisna onlar.
Ama en azından bir genel geçer kabul görmüş bir dil öğrenmiş olmak ama iyi seviyede öğrenmiş olmak bu işin yapılması için bence ilk şartlardan bir tanesi. Ya bizler sonuçta atomu parçalamıyoruz. Yani biz Çok öyle teknikti, işte şeydi, fizik, kimyayı falan karıştırmıyoruz işin içerisine. Tamam, matematik var hayatımızda, hem de ciddi matematik var.
Tabii.
Ama bunun yanında da evet gerçekten sebat edeceklerse eğer, sabırlı olacaklarsa eğer ve insan ilişkilerine de kıymet veriyorlarsa, çünkü bu işte çok fazla insan tanıyorsunuz.
Tabii.
Çok fazla insanla muhatapsınız. Gerek telefonda, gerek yüz yüze, gerek iş yaptığınız insanlar, işini yaptığınız insanlar, iş yaptırdığınız insanlar, hizmet satın aldığınız insanlar, hizmetini sattığınız insanlar, hakikaten çok geniş bir yelpazeye sahipsiniz tanıdık olarak, insan tanımak açısından.
Evet.
Evet, yani bu keyifli bir meslek ve yapılası meslek bence. <laughs>
Ne güzel. Son olarak iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Evet, lojistikçi arkadaşlarım, özellikle bu mesleği seçmek isteyen arkadaşlarıma bir şey söylemek istiyorum. Bizim ülkemizin lojistikteki geleceği, yakın yakın geleceği demiryolunda. Biz demiryolu altyapısını güçlendirmek için 2035'e kadar uzayan bir lojistik master planı yaptık ama ülke olarak bunu kişisel çabalarımızla, bireysel uğraşılarımızla daha yakına getirip, bu hedefi daha yakına getirip, ülkemizin jeopolitik olarak gerçekten konumlandığı şu güzel konumda, şu kıymetli konumu çok daha fazla değerlendirebiliriz. Bu işi yapmak isteyen arkadaşlarım için sebat tavsiye ediyorum. İşlerini sevsinler istiyorum. Ki zaten bu iş kendini sevdiriyor, gerçekten sevdiriyor. Dışa dönükseniz, insan ilişkilerini seviyorsanız, yeni insanları tanımayı istiyorsanız, her gün bir başka problemle, hatta gün içerisinde 7-8 tane farklı problemle baş etmeyi seviyorsanız ve bunun sizi dinç tuttuğuna inanıyorsunuz ki ben öyle inanıyorum kendime. O zaman bu gerçekten sevilerek yapılacak olan bir meslek.
Harika bir mesajdı. Hakan Bey, sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programın sonuna geldik.
Teşekkür ederim.
Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler ve daha nice başarılar, projeler.
Ben teşekkür ederim davetiniz için. Çok sağ olun.
Rica ederiz. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.